Oo, işte bu. Bu yaratığı öldürmek için de her şey. Beyler, beyler, beyler. Şu anda Gamen'de izliyorsunuz. Ben Can Tuşayner. Black Ops 3 serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ancak bugün bir çılgınlık yapıp hikaye modu değil de zombi moduna gireceğiz. Çünkü bildiğiniz gibi Call of Duty'nin en sevilen modu zombi modudur. Çok da eğlenceli olmuş. Ee, karakterimizi değiştiremiyoruz ne yazık ki Karakteri otomatik olarak atıyor size Yani e, yoksa ben bu kızla oynamıyorum Normalde yani onu da belirtelim burada Dövüşçü var bir tane ben onu seviyorum Şimdi solo game'e girelim Tamamdır şimdilik bir tane harita var Yalnız hikaye modu bittiği zaman Bir tane daha harita geliyor O da ayrıca güzel bir şey Şu ortamın güzelliğine bakın Bu klasik açılış arkadaşlar Bu e, girdiğin karaktere göre açılışı değişiyor Şimdi şöyle bir şey var. Son iki gündür acayip destek gördüm biliyorsunuz ve zaten iki gündür daha kanalımız açık. Desteklerinize devam edin. Birlikte büyümeye devam edelim arkadaşlar. Burayı geçiyoruz çünkü artık işin rengi orada değişiyor. Lanetlenmişsin. Muhabbeti çekiyor. Şimdi hemen silahımızı değiştirelim. Ancak benim sevdiğim bir silah var. Onunla başlamak istiyorum. Güzel. Silahımızı aldık. Ya şimdi zombi modunu size anlatmak istemiyorum. Büyük ihtimalle zaten herkes biliyordur. Klasik. Etraftan 60 bin tane zombi geliyor. Ve biz de onları... Güzelce ne öldürüyoruz arkadaşlar. Şurayı hemen tamir edelim. Tamir ettirdikçe de... Pa para puan kazanıyoruz ve para puanlarımızı biriktirdiğimizde bize güzel küçük silahlar veriyor. Şimdi açık aha aha. Nereden geldiniz oğlum siz? Tamam güzel onları da aldık. Şurayı hemen kapatalım. İkinci bu arada şey geliyor. İkinci dalga geliyor zombi dalgası. Buraları kapatmak çok büyük önem taşıyor ya. Buraları kapatmadığınız sürece işiniz çok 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 riske giriyor. Hani iki kişi oynarken biraz daha rahat oluyorsunuz. Öyle Birisi gidiyor buraları topluyor. Biz hatta şey yapıyoruz. Şurayı yeriden paylaşıyorduk oynarken kardeşimle falan. Geber. Geber oğlum. Ha. Tamam, güzel. Şurası açık, burası. Yapma be. Silahın silahın kötülüğü şey. Durun gelmeyin, gelmeyin. Ha, tamam. Silah tek kötülüğü da 10 tane mermi alması sadece. Şimdi sıkıntı ne diyeceksiniz? Zombiler şimdi böyle az az geliyor da Üçüncü, dördüncü. Hop beyne. Biz beyine çalışırız. O kadar Supernatural izlemişiz. Gerçi zombilerle ne alaka Supernatural ama yani... Yaratıkları öldürme üzerine çalışmışız diyeyim onca sene. Walking Dead izlemişiz deseydim ya keşke. Niye Supernatural'a girdim ki bilmiyorum. Neyse. Şuraları biraz daha toplayalım. Ya yoksa buraları çok hızlı açıyorlar. O da bizim için çok büyük bir sıkıntı oluyor. Çünkü... Bak hala konuşuyor. Bu arada zombiler sese geliyor. Onu da söyleyeyim. Yani şey değil oyun. Hani... Ya... Şu oyunu kumandayla oynamak kadar... Lanet bir şey yok. Heh burayı da hallettik güzel. Abi... Hayır bonus gelmedi Hiçbirisinden normalde ha, Bonus düştü Bir bonusunu alırım kardeşim Gel bakalım Şuna da <laughs> Çok güzel Sanırım aynen dördü de bitirdik Bu arada artık burada kalmanın bir anlamı yok Dörtten sonra burası leş oluyor Leş leş görseniz ağlarsanız O derece iğrenç bir duruma geliyor ama Ne yapsak ki taktik olarak da Elinizde hadi be Tamam, onu aldık. Abi, abi. Of. Yaratık olmak zorunda hissettim kendimi. Çünkü hani bazen böyle sıkıştığını hissedersin ya. Bazen dersin hani oğlum ne olacak? Bunun devamı nedir, ne değildir? Aha işte o o, o muhabbetteyiz şu anda. Böyle ilginç bir yaratık abimiz var. O oluyoruz. Böyle alayına tak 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 tak. Tamam çok güzel. Dur o kadar da güzel değilmiş. Her an silahtan çıkabilirim derken çıktım. Ooo kaç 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 kaç. Kapı aç kapı aç. Tamam tamam şunlar geliyor. Şuraya bir bomba sallayalım. Öndeki herifleri de çok iyi çok iyi. Abi yavaş gelin ya. Lütfen ne olur yavaş gelin. Beyin bulacağım size. Yemin ediyorum benim beynim dışında bir beyin bulacağım. Az yavaş gidin. Tamam bunlar yavaş gelmeyecekler. Anlaşıldı. O yüzden biz birazcık hop kaçalım. Çok güzel hallettik de bize yeni silah geliyor. Bir de şey muhabbeti var oyunda. Mesela her geçtiğiniz bölüme göre yapma abi ya. Kaça kadar dayandık bu el? 4 round dayandık. Çok az dayandık ya. Çok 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 az dayandık. Yani <laughs> şu an bir sürü şey söylemek istiyorum. Ama içinde tutacağım bir sürü. Ya biz çok daha iyi oynardık da 4 round'un da üzerine geçerdik. Kısmet işte yani. Ya kısmet de değil şimdi açık açık konuşalım. Orada gidip adam gibi tut da oradan öteki silahlara bulaşsaydım böyle burada hani sırf hava atmak için burada sırf böyle birazcık hani kendi şeyimi göstereyim diye orada gaza geldik ama olmadı. Demek ki neymiş? Taktiğe göre oynamak gerekiyormuş. Ha bitti kaç kill almışız? 42 kil. 18 tane kelle vuruşu yapmışız. 2 tane de bıçağımızla öldürmüş. Şimdi bir el daha girelim şu oyuna çünkü ben bu oyunu 4 round'da bırakmam. Öteki haritayı da göstermek istiyorum ama onun için önce bir hikaye modunu bitirmem gerekiyor. Ya zaten büyük ihtimalle ben o hikaye modunu bitireceğim. Sizin için ikinci kez oynayacağım onu. Çünkü inceleme var bildiğiniz gibi. inceleme yetişmek için bazı şeyleri aceleye getirmek gerekiyor. Abla yeter, yeter, yeter. Ya bu arada burada karakter seçme falan var mı? Ben onu anlamadım. Çünkü biz kuup oynarken bir o birisi oluyordu, bir ben birisi oluyordum. Hani değişmeli oluyorduk. Her zaman aynı şey olmuyordu. Ama bak şimdi, tek üçüncü girişim oyuna üç seferde aynı adam olduk. Hmm. Buraları geçelim. Güzel. Bu sefer bambaşka bir taktik izleyeceğim. Bak şimdi göreceksin. Ne kadar güzel bir taktik izledim Sen de hayran kalacaksın. Bunu biliyorum. İçten içe böyle ufak bir hayranlık duymuyor değilsin zaten. Çok güzel zombi öldürdüğüm için ama ama şimdilik sadece Neredesin? Öl. Güzel. Bu bir. Bak bak bak. Şu hırsa bak. Şu hırsa bak. Altı üstü bir beyin yiyeceksin. Şu hırsa bak. Güzel ikisini aldık. Şurada bir tane var. Onu hallettik sayılır. Onun tek vuruşluk canı kaldı. Ya bu arada işin sıkıntı kısmı bazen buraya böyle hani e, bariyerleri tekrar yapayım derken şeye basıyorsun. Öldü mü? Öldü. Güzel. Biz survivors. Bu sefer taktiğim farklı olacak dedim de ilk baş taktiğim hep benim budur. Yani e, 4'e kadar falan. Ya aslında ben 5'e kadar burada kalıyorum da. Şimdi tam Muhabbeti ayarlayamadığım için Güzel Seni de aldık mı Ne oluyor lan Sen de git Teşekkürler Bir zombinin daha Ölümüyle beraber Merhaba zombicik Hoşçakal evlat Seni hiç kimse özlemeyecek Hemen bir mermi değiştirelim. Çok güzel. Bak bak çılgına bak çılgına. Sen nereden geliyorsun oğlum? Küçük çılgın. Buraya al. Bir dakika. Oh! Abi son anda gördüm var ya ölüyorduk. Ölüyorduk. Ya bulmamış yerleri bulmaya başla artık diyor. Oyun sağ olsun bize taktik veriyor. Hani git artık buradan bir çık da kendi yerlerini bir bul diyor da. Abi bulamayacağım işte. Şu an çıkamam bu benim taktiğim dostum. Aha. Sizi gördüm. Güzel. O ikisini aldık. Şimdi hızlıca şuraya gidelim. Büyük ihtimalle buradan geliyorlar. Nereden de bilirim ya. Nereden de bilirim. Şimdi bir hızlıca şuraya dönmek lazım. Çünkü buradan gelen abilerimiz var. Buraya iki tane yeter çünkü evet. Artık bu adamların nereden geleceğini hissediyorum ya öyle söyleyeyim. Double points. double points tamam. Oradan geliyorlar. O sırada şurayı alalım çünkü double point. Bundan da double point geliyor mu? Ben dikkat etmedim. Normalde kaç veriyordu? mesela şimdi 20 veriyor. Güzel. Bu arkadan böyle bir hafif müzik istiyor insan da müziği kapattık tabi. Normalde güzel bir de müziği var. Hani tam bu şeyi yaşayan. Aa güzel kamuflaj kazandık silah. Bu arada söylemeden geçmeyeyim. Oyunun her turu için ayrı bir... Bu şey geçtik mi biz? Geçtik. Tamam kaçıyorum. Ben buradan koşturayım. Bu yeni taktiğimdi değil mi benim? Öyle olması lazım. Aha aha. Orada bir tane var. Başka silah yok mu abi? Yapma bana. Ben silahların yerlerini de ezbere biliyordum ha. Şimdi böyle saf saf dolandığıma bakmayın. Ben normalde silah uzman. Oo öldük. Hayırlı uğurlu olsun. Öldük arkadaşlar. Nereden biliyorsun diyenler için. Nerede o adir? Bak bak bak. Hiç takmıyor. Çok güzel. Yaratık acayip güçlü. Neredesin lan? Hah. Gel. Hop. Hop. Güzel. Buralarda bir yerde abi çok erken gitti. Çok erken gitti. Şunu alabilirsem. Alamıyorum. Silahım bitti. Oh! Oh! Yapma be gene mi dörtte kaldık? Abi <laughs> ya şunu bitirle ayarlayamıyorum. Delireceğim artık. Delireceğim, delireceğim. Son bir tur daha mı denesem ya? Kendimi tutamıyorum da. Cidden tutamıyorum ya. Oyuna sürekli girişim geliyor. Ya son bir tur daha deneyeceğim. Gittim saçma sapan iki tane kapı açtım. Kimse de uyarmıyor. İnsan yazar bir yerden der ki bak iki tane kapı açtın. Kendine gel. Kötü işler yapıyorsun. Dikkatli ol. Bu karanlık ormanı da seviyorum ama keşke buralar geçilse ya. Tam burayı hani yükleme ekranı olarak gösteriyor bize de. Bana biraz gereksiz geliyor. Bir bu bir de o baştaki o kızın alt side adama kuru yapışı. Şimdi ne geldi bize? Tamam. Hemen silahımızı güçte. Ha. Size biraz da onlardan bahsedeyim isterseniz. Şimdi Bubblegum diye bir muhabbet var. Bu ne diyecek olursanız oyunda bu direkt bir yani ilk açtığımız kapıdan sonra direkt Bubblegum'u görebilirsiniz. Bu farklı yerlerde de var yani sadece orada değil ama ilk ilk kapıdan sonra geliyor. Bu Bubblegum ne derseniz buraya böyle bir para atıp içerisinden şey çekiyoruz. Bu e, sakızlardan birini çekiyoruz. Şimdi bunun asıl muhabbeti ne peki? Asıl muhabbeti şu. Buradaki olanların hepsi şurada bak gözükenlerin hepsi pek option diyor bak girelim. Ya yani neyse rename yapmayalım da. Burada gözükenlerin hepsinin ayrı bir artısı var sana verdiği. Yani bunlar aslında özellikler diyebiliriz. Kostümize edelim. Şimdi buradan göstereyim. Mesela bu always and swiftly. Eğer bu sakızı oradan çekip çiğnemeye başlarsak, e, nişan alırken hızlı gidiyoruz. Her zaman. Tabii 3 tane round sürüyor bu. Yani 3 round ne demek? 3 tane zombi e, saldırısını karşılıyoruz demek. Güzel bir şey. Bunun dışında bir de şey veriyormuş. Silah kaldırıp indirmeyi yani nişan alıp geri bıraktığın zamanlar var ya. Onu da hızlandırıyormuş bu sakız. Bu sakıza geldiğin zaman Mesela ne veriyor? Ee, şey, kanaman olduğu zaman eğer bu sakızı çiğnediysen direkt şey yapıyorsun. Hani ilk iki kişi oynanın oynandığı zamanlarda önce bir kanaman oluyor. Aynı yani şeyde de var gerçi bu kanama da. Bunun bahsettiği şey büyük ihtimalle. Hani etraf kırmızı oluyor o kanama. Ama bunun bahsettiği iki kişi oynarken bir kişi yere düşüyor. Yerden silahla sıkmaya devam ediyor. Ama yerdesin yani sürünerek gidiyorsun falan. Zombiler de seni bırakıyor o sırada. Ötekinin peşinden gidiyor. Ondan sonra. Tabi iki kişiyseniz. Ee, bu da o sırada seni direkt doğmanı sağlıyor. Bu baya büyük bir artı. Koop oynarken. Şimdi yeni bir tane geldi. Ne diyor? Heh ilk bunu bu sakızı çiğnersek eğer oradan aldığımızda e, ilk tur bitti yani normalde bu zombi akımları bittiği zaman doğuyorsun. Şimdi bitmeden bitmesine ama çok yakın senin doğmanı sağlıyor. Bu da güzel bir şey. Çünkü zaten aşağı yukarı bitmesine yakın ölüyorsun. Hele iki kişi oynadığın zamanlarda öyle oluyor. Direkt tekrar geri doğduğunu düşün. Aynı mantık. Çok güzel şeyler var. Kalsın şimdi kup oynamadığım için bunların gereği yok. Bir de şöyle bir şey var Bunu daha hiç kullanma fırsatı mı olmadı Yani içinden ne çıkıyor şimdilik bilmiyorum Ama şu sol tarafta gördüğünüz Liquid Divinium Denen bir iksirimiz var O iksir sayesinde Tekrar tekrar Buradan bir şeyler alıyoruz Ama ne alıyoruz hiçbir fikrim yok Büyük ihtimalle silah için Upgrade'ler vesaireler alıyoruzdur Diye düşünüyorum Şimdi weapon kitler var Bu silahların hepsi ama hepsi Üç modda da farklı arkadaşlar yani ben başlangıçta şey zannediyordum Hani e, single player yani hikaye modundaki ve multiplayerdeki Çoklu oyuncu modundaki silahların hepsi aynı zannediyordum Yani birinde upgrade ettiğin ötekinde de öyle zannediyordum Ama değilmiş üstüne üstlük zombi modununki de apayrıymış Adamlar bunu niye yapmışlar hani oynanış artsın İnsanlar sürekli hani bir Böyle bir içimizde bir, bir şeyleri geliştirme hissi vardır ya O hissi kuvvetlendirme adına yapmışlar bunu Güzel olmuş mu olmuş yani bu şey içerisinde çok fazla zaman kaybedecek çok fazla buna uğraşacak insan olduğunu biliyorum. Çünkü ben de mesela multiplayer'e uğraşıyorum. Şimdi bakıldığı zaman e, bizim burada bir Bobby Knight'ımız var bu gelmiş bize. Perkleri var mı alabileceğimiz kamosu yok şimdilik kamosu yok. Bir de ekstralar var. Gördüğün gibi ekstrada hemen Black Ops 3 geldi. E, bıçağımızı böyle aslında güzel gözüken diyebileceğimiz bir kamo vermiş olduk. bunun dışında açık hangi silah var? Bu silah var. Bunun bakalım kamosu var mı? Yok. Ekstralarda vardır gene. Tabi. Black Ops alan herkesin bu kamosu var zaten. bunun dışında attachmentlar var gördüğünüz gibi sol tarafta. Onlar da açık değil ama onlar da silahın level'ıyla beraber açılıyorlar diye düşünüyorum. Çünkü multiplayer'de mesela level'a göre açılıyor ama bir de silah kullanımına göre ama daha çok level'a göre de. Neyse. Bunda Büyük ihtimalle silah kullanımına göre gelecek. Çünkü e, weapon level yazmışlar yanında. Silah level'ı seviyesi. Büyük ihtimalle onunla alakalı bir şey. Onlar da ne? Senin e, nişanını arttırıyor. Yani nişanı daha iyi alıyorsun. Ve sıktığın şey hani adamın sağından soluna vurma ihtimali de varsa onu azaltıyor. Sıktığın zaman direkt adamı vuruyorsun gibi düşün bunu. Ya veya tabii ki damage'ini, e, range'ini, silahın işte ne kadar uzağa sıkabileceğini falan filan gibi şeyleri de etkiliyor. Veya e, içine aldığı mermi sayısını falan filan. Şimdi burası böyle bir muhabbet. Yani aşağı yukarı anlamışsınızdır. Shotgun bu arada acayip eğlenceli. Zombi modunda özellikle kesin alın. Ben yerini unuttuğum için alamadım ama siz kesin alın. Benim yerime de alın. Bu arada oyunu coop oynamak çok basit zaten. E, kontrolü direkt taktığın zaman kumandayı orada zaten görüyor. X'e bas diyor. basıyorsun. Direkt oradasın. E, public game yapıyorsun. Bitiyor. Bir de bu oyunu yani join public game olarak girebiliriz. Bu public game yapıyorsun bitiyor dediğim şeydi. Başka bir şeydi. Bu online olarak oynanıyor. Yani rastgele online olarak oradan adamlar geliyor ve bakalım bulabilecek miyiz? Ben şu ana kadar giremedim online. Doğruya doğru. Şu an küfür yemiş olabilirim. Bu arada herkesin sesini kapattım. Normalde oyunda bir ses sistemi var. Şu anda beni duyuyorlardır ama mute almışlardır büyük ihtimalle. Ee, ama ben onların ikini kapattım. Çünkü oyuna müdahale olmasını istemiyorum. Şimdi benim puanım kaç? 200. Niye 200? Çünkü ben o sırada e, videoyu kaydetme şeyini almıştım. Bak birisi de yaratık olmuş. Ne adi adamsın sen ya. Tamam. Tamam yani bu buraya almış zaten. Ben de buraya bakayım. Madem herkes bir yere almış. Biz de buraya pusumuzu kuralım. Güzel. Bunu da hallettik. Bana ihtiyaç var mı ya? Bana ihtiyaç var. Aha. Çok güzel. Puan kasalım biraz. Güzel. Arka tarafım sağlam mı? Değil. Tabii ki değil. Artı serif şey olup yaratık olup geziyor. O yaratık ilk bir şeyden alınır mı? Hiç. Evet, hep öyle bilmeyenlerle oynuyoruz biz de. Hep öyle denk geliyor. Bu ne ya? <gülüyor> <gülüyor> Bakalım Delta'nın peşindeyiz. Delta. Peşindeyim. Şurada bir yerde silah olması lazım ya. <laughs> Kızların peşinden koşacağım ama silah arayayım biraz. Dur bakayım bunlar biliyorlar silah yerlerini. Ben öyle bir şey sezdim. Hmm, burayı kim açtı? Kimse açmadı. Ben burayı bir kapatayım ya. Kapatamıyoruz çok güzel. Şuralarda bir yerde bir... ha silah! Çok güzel. Alabiliyor muyum? Alamıyorum ya. 750 istiyor. Bizde o kadar para yok. Fakirliğin gözü olsun. Bak herkes ne kadar rahat. Görüyor musunuz? Hani... Niye? Çünkü millet... Ne oluyor lan? Niye? Çünkü ne oluyor abi? Dört cheese abi ne oluyor? Bana vuruyorlar. Yardım etse ha ettiler tamam. 750 lazım. Benim bir kişiye daha vurmam lazım. Ve vuruyorum. Bir. Burası bize emanet beyler. Güzel onu da aldık. Şunu da aldık mı? Tamam yeni silahımı alabilirim. Bu arada size de yeni silah... Of. Şatkanın güzelliğine bak be. Evet beyler ve bayanlar. Zombi gösterimize hoş geldiniz. Güzel onları oraya alıyor. Demin ki girişim güzel olmadı ya. O girişi bir daha yapalım. Bir, bir daha yapalım. Evet beyler ve bayanlar zombi gösterimize hoş geldiniz. Arkadaşlar, beyler, ekip. Tek başıma mı kaldım gene? Büyük ihtimalle öyle oldu. Bunlar yardırmış gitmiş. Biz de peşlerinden gidelim bari. Nerede bizim adamlar? Aha. Aldık. Çok iyi. Onu da aldık. Ee, ekip nerede? bir fikir. Ha şuradalar. Tamam. Tamam. Birisi nükleer bombayı almış. Patlattı hepsini. Aferin. Çok iyi oynuyorsunuz beyler. Burada bir bayan arka... Aa bu ne? Rastgele silah mı veriyor? Yapma öyle mi? Açmışlar tabii ki. Bize kalmadı. Aa biz de açabiliyoruz. 950 rastgele silah verecek. Aa, bu silah seviyorum boşver. Arkadaşlar beni duyuyorsanız eğer... Bu zombi katliamından kurtulmak için sadece tek bir şansımız var. Bunun bilincinde olarak oynayın. Ah be keşke... Gamenderlerle böyle bir oyun çeksek ya. Ama neyse artık CSGO'ya kısmetmiş. CSGO yalnız. Abi ne oluyor? Ne oluyor lan? Kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Tamam çok güzel. Şurada bak bak bak. Koştuğun yere dikkat et. Bana niye ateş ediyor ya? Neyse ben seni takip edeceğim. Hadi gidelim Delta. Hazır yalnız kalmışken sana sormak istediğim bazı şeyler var. Ne oldu abi? Kim delirdi? Aha, aha. Oo, oh, oo! Oh. Oh, oh, oh. Delirdiler, delirdiler. Tek tek alıyoruz tek tek. Şatkanı doldur. Biraz yardım, biraz yardım. Hayır. Böyle bitmeyecek. Böyle bitmeyecek. Ah. <laughs> Geri döndük dostum. Gene öldük ya. Adamlar beni kaldırdığına pişman oldu ya yemin ediyorum. Ama dur bakayım kaçıncı ranttayız. Ah! Öl! Bari birazcık yardım mı olsun adamlara da. Şu adam yaşarsa çünkü hepimizi kaldırır o. Güzel. Güzel alıyorsun. Ee, dur bakalım. Ha, kaldırsana. İşte bu be. Gördüğünüz gibi ilk bizi kaldırmaya geldi. <laughs> Dur ya ben de birini kaldırayım. Ben niye kimseyi kaldırmıyorum ya? Oo. Tamam, birlikteyiz. Artık ikimiz devam edeceğiz. Bu arada ben dedektifim, oyundaki dedektifim. Ben yani dördüncü kişiyi bulamadım demiştim ya dedektifmiş. Bubblegum alayım bu arada. Bu ne? Aa, stamina. Güzelmiş. Ay biri bir şey yaptı bir şeyler aldık. Şurada bak bubble gum var onu da alayım size göstereyim hemen. Hop aldık. Aa liquid divinium geldi. İçinden ne çıktığını hani bilmiyorum demiştim. Sanırım e, onu da oyun sonunda gösterebilirim. Çok güzel parçalanıyor. Ya olay zombiden çıkıyor gördüğünüz gibi hani bir yerden sonra şöyle ilginç yaratıklar da geliyor. Bundan sonra bir boy büyüğü geliyor bunların yani tam olarak bunların da denilmez de öyle abi artık niye ölmedin? Oğlum biriniz de gelin yardım edin ya. Bunları öldürürken taktik sağa sola giderek yapmak. Burada 5 kişi oynuyoruz değil mi? 2 4 aynen 4. <laughs> aynen 4. Ne dedi? Bana laf attı. Bak bana bir şey dedi. Belki senle buluşuruz mu dedi? Öyle bir şey dedi. Ekle beni Delta. Cantuk sahiner. Kız arkadaşım izliyorsa ayrıldık şu anda. yok yok ama cidden kötü bir şey söylemedim ya. Bu ne abi buralardan bir şeyler alıyor. Bak ben buraları bilmiyordum. Bunları gördüm iyi oldu. Civil Protector. Ha, oradan adam mı çağırıyoruz acaba yardım? Öyle bir muhabbet varsa ben bu işi sevdim. Nereye bakıyoruz? Siz oraya bakarken arkadan adamlar geliyor. Şu anda resmen üstümüze çullandılar. Ben buradan çıkarsam hepsini canlandırırım. Aha bir nükleer bomba almış. İşte bu. Kim aldıysa helal olsun dostum. Hepinizi canlandıracağız şimdi. Eee Miku Bey. Kaçıncı? Yedinci tura geldik. Efsane. Hoşçakal. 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 Ölmeleri de bir dert arkadaş. Yaşamaları bir dert, ölmeleri ayrı dert. Aa hepimize puan coştuk. coştuk coştuk. Oley! Güzel. Kafayı tutturabilecek miyim diye merak ediyordum. Orada bir şey çıktı. Koşturalım adam düşmüş. Uf, bir ses duyuyorum. İnşallah duyduğum ses doğru ses değildir. doğru ses değildir ne ya? Bu video bayağı uzadı. Bu video çok uzadı. Ooo. İşte bu. Bu yaratığı öldürmek için de her şey. Beyler beyler beyler. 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 <laughs> Yapmayın. O kadar beyler dedim. Hiç kimsenin. Oha ne oluyor? Bu nasıl bir zombi yığını arkadaş? Bir kişi ölmedi. Alayını sıkıyoruz. Mermim bitti. Mermim bitti. Oraya doğru koşturalım bari. Şurada belki birisi bizi canlandırır. Beni canlandır. Geliyorum. Miku. Miku. Yardım et. Miku. Miku. <laughs> Yaklaş. Seni kurtaracağım. Gel. Biraz daha. Al. Adama gel. Aa bak adam yalnız. Elindeki silah falan bak abi çok güzel. Ve yaşıyor. İşin güzel yanı yaşıyor. Aa yaratık oldu. Çok zekice bir hamle. Zombiler yaratıktan kaçıyor bu arada. Öyle bir Yapma öyle bir şey mi varmış? Vay onları da elektrikle canlandırıyor. Kapıyı direkt öyle açabiliyor falan. Ya bu çok efsane olmuş ya. Bu adamlar yalnız pro ciddi anlamda işinin ehli adamlar. Ee, bakalım bitirebilecek mi bu bölümü? Bitirirse hepimiz yanlanacağız ama ölecekmiş gibi geliyor bana. Çünkü çok yanlış bir giriş yaptı bir kere. Öldün öldün. Sen oradan çıkamazsın. Neyse 8 round dayandık. Bu zaten başlı başına büyük bir başarı. Ben çok eğlendim. Kupu belki başa koyarım sonra ötekine geçeyim ama öyle bir şey yapacağımı düşünmüyorum. Ee, büyük ihtimalle arada bir bölüm falan ee, şey yapıp yani çünkü single player'i biraz uzattım. Onu azaltıp yerine bu şeyi koyacağım. Multiplayer'i koyacağım. Çok eğlenceliydi. Multiplayer'in bu kadar eğlenceli olduğunu bilmiyordum. Coupoy'na bak. Zaten bambaşka bir heyecan. Ekran ikiye bölünüyor böyle. Hani birbirinin yerini biliyorsun falan. Multiplayer de en az o kadar heyecanlı. En az o kadar zevkliymiş. Tek başıma oynarken daha çok mesela ee, kiralıyordum diyebiliriz. Şimdi Liquid Divinium'u da gösterip hemen çıkalım da bu adamlara tekrar yeni bir şeye girmeyelim. Buradan çıkalım. Ne diyor? Two was. Am yani yok o kadar o kadarında yok. Bir kendine gel diyor. Açıyoruz bakalım. Ben de heyecanlıyım. Ne çıkacak bilmiyorum. Ha bubblegum mı geliyor? He bubblegum geliyormuş. Bilmiyordum bak bunu. Çarpı 2. Who's keeping the score? Ee, şey geldi büyük ihtimalle. Yok öyle bir şey gelmemiş ama ne olduğunu bilmiyorum. Ya bubblegum geldi bize. Ki buradan bakalım hemen o mu gelmiş? Başka bir şey mi gelmiş? Ee, bubble gum gelmemiş Ama çarpı 2 verdi Yani büyük ihtimalle bundan sonraki oynadığımız oyunda Çarpı 2 puan alarak gideceğiz O da ayrı bir güzellik Bir dahaki bölümde görüşmek üzere Kendinize iyi bakın ve hoşçakalın